Muhalefet efendim altılı masa toplantıları devam ediyor. Fakat şimdiye kadar bir aday da belirleyemediler. Yani bir aday ismi açıklanmadı. Diyorlar ki işte seçim takvimi başladıktan sonra biz adayımızı açıklayacağız. Şimdi bu siz tabii çok yakından takip ediyor olmalısınız. Bu bir taktik mi sizce, yoksa bir aralarında uzlaşma sağlayamadıkları için bir erteleme, öteleme durumu mu bu da burada söz konusu? Bir de HDP'yi yani HDP'nin buradaki rolü masada fiilen olmasa bile masadaki fonksiyonu, rolü nedir HDP'nin? Bununla ilgili değerlendirmeleriniz ne olur?
Yani biz tabii şu anda Cumhur İttifakı olarak kendimizden sorumluyuz. Yani bizim partilerimizin arasında herhangi bir sıkıntı söz konusu değil. Adayımız belli. Hazır. Ve adayımız şu anda çalışmalarını arazide tüm Cumhur İttifakı ile beraber yürütüyor. Yani aşkından koşan biliyorsunuz yorulmaz dedik. Durmak yok, yola devam dedik. 2023 seçimlerinde 20 yılı aşan bir tecrübeyle milletimizin karşısına çıkıyoruz. Şimdi millet, zillet ne derseniz deyin adına, bu ittifak ne yapar, kimi çıkarır, bu bizi pek ilgilendirmiyor. Biz kendimizden sorumluyuz. Şimdi masanın altında ayrı, masanın üstünde ayrı hesaplar dönüyor. Böyle bir masadan memleket hayrına bir şey beklemek mümkün değil. Kaldı ki zaten ismi üzerinde durulacak kim var bilemem.
Kemal Bey ister misiniz rakip olarak mesela?
Bunlar bizi enteres etmez.
Kim gelirse gelsin.
Biz tabii işimize bakalım. Yani Kemal Bey biliyorsunuz İstanbul'a belediye başkan adayı olmuştu. Kağıthanenin yolunu şaşırdı. Kağıttepe dedi. Ankara'da orada da nüfus kağıdını kaybetmişti. Bir şeyler oldu, oyunu kullanamadı. Ne demek istediğimi anlayın. Onun için biz hayırlı işler uzatılmaz. Bu masadan hayırlı bir şey çıkacak olsa da bu kadar uzatırlar mıydı onu da bilmiyorum. Masadakilerin işi gücü yalan, dolan, fitne, bölücülük.
Ve ortak noktaları siyasetçilik oynamaktan zevk almaları, kolay oynatılabilen kukla olmaları ve terör örgütlerinin savunucuları olmaları. Hepsi de terör örgütlerini savunuyor. Şu anda ortaklıklarını açıklayamadıkları partinin de terör örgütüyle ilişkileri ortada.
Bazen içiniz cız ediyor mu? Hani bir tarafta Saadet Partisi var. Hani milli görüşe bir şekilde sahip çıkıyor. Bir tarafta bir dönem sizinle yol yürüyen ve önemli makamlara gelmiş isimler var. Ayrı partiler kurdular. Şöyle geriye dönüp bakınca onlar için ya da bu süreç için bir tanımınız ya da bir değerlendirmeniz oluyor mu zaman zaman?
Yani o tür bir değerlendirmeye girmeyi zayi addederim. Çünkü onu onların düşünmesi lazım. Ve onlar nasıl bir ihanetin içerisinde olduklarını kendilerinin düşünmesi lazım. Onlar o makamlara kendi layık oldukları için gelmediler. O makamlara getirildiler. Eğer onlara bakanlık verildiyse, başbakanlık verildiyse hepsi de onlara bir irade o makamları verdi. Ama onlar bunun kadro kıymetini ne yazık ki bilemedi. Öbür tarafta diğeri hakeza o da aynı. Şu anda masanın etrafında dönüp dolaşıp bir şeyler yapmaya gayret ediyorlar. Dolayısıyla biz milletimizin ferasetine inanıyoruz. Benim milletim feraset sahibidir. Kimin ne olduğunu net görür. Oradan da oyunu ona göre kullanır.